Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun buldum. Bunu test ediyorum. Ve yeni bir bıçak açtım ben bu oyunda. Çok güzel. Basit. Hepsini yaptım zaten. Çok basit. Sizin için bütün hepsini kolayca yapacağım. Görüyorsunuz zaten Azerbaycan. Türkiye. Onu neden Azerbaycan bayrağıyla besledim ben Türkiye'de yaşıyorum. Aha burada. Evet arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Bakın çok güçlüyüm. Like atın. Buranın hepsini size yapacağım sizin için. Çok kolay. Kolay, niye geçemiyorsunuz? Şöyle bir hile var ıslanmak için. Siz neyi geçemiyorsunuz bak. Hı. Islanamadım. Dur bir dakika. Heh. Bak ıslanamıyorsunuz. Zor oluyor. Oğlum lan ıslan hadi. Islanmıyorsun. En ıslı rozeti almadan ben buradan ıslanmıyorum. Adam. Oh evet, bakın bak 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 bak, oldu oldu işte, oldu işte, oldu işte. Aga. Arkaya gitti. Aga be. Evet arkadaşlar. Dur bir dakika. Eğer bu parkurda ölersem farklı bir oyuna gidiyorum. Az önce ne aradım size bunu demek için. Hayır. Hocam bu nasıl bir oyun ya? Maymun oyununa girdim. Ha. Lan buna ışınlandık. Arkadaşlar oyun aynasını yapacağım, bekleyin. Evet arkadaşlar, rastgele gelecek. İnşallah Minecraft gelir. Bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdi. Oyun durdu. Bak şimdi ben buraya keseceğim. Neden? Neden mi? Çünkü bakın arkadaşlar, böyle bir şey fark ettim. Hiç. Lan biz kaç leveliz bu? Level çek. Yani Bu ve şuradaki adam. Kare bir küpün içine koyulsaydı hiç oynayamayacaktı, değil mi? Ha, burada çok değişik bir şey oluyor. Oyun ne yapıyor oyun? Bakın oyun yaptı. Ben bir şey yapmıyorum. Bu. Heh, kalktı sonunda ya. Ne yapıyorsun oyun be? Ay. Olsun. En çok sevdiğim odam burası çünkü burada hiç ses yok. Hayır, yine mi bu oyun? Ne? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun kaldıramaz. Neden mi? Benim oyundan çıkmamı sağlayamaz. Neden mi? Çünkü bu oyunlarda işte son ben oynadığımda. Çok ince ya. Hayır. Hayır. Ne yapıyorsun? Beni neden düşürdün? Çok sevdiğim bir şey bu. Sana çekebiliyor, küçüklerini alabiliyor. Oo, be, vurdu be adamımsın. Aha gel küçük deli. Gel bakayım sen bakayım. Aha ben bundan çok iyi oynarım. Aha. Bekleyin arkadaşlar.